Evet arkadaşlar, dikkat dikkat, karşınızda Yenişehir. Hacımaşlı ve Sazlıbosna doğu kısmı inşaatlarını görüyorsunuz şu an. Burada tam toplamda 54 bin konut yapılacak. Ancak sadece sosyal konut değil, altyapı, yollar, sosyal tesisler, camiler, okullar, birçok hizmet binasıyla beraber yapılacak. Köprüyü görüyor musunuz? Yani bu devasa 196 metre yüksekliğindeki köprü buranın da bir simgesi olacak aynı zamanda. Ve görmüş olduğunuz bütün bu projeler hem köprüye nazır hem de aşağıdaki göle nazır olacak. Yani gerçekten muhteşem bir şehir inşa ediliyor. Ve bölge gün geçtikçe diğer mahallelere doğru projeler ilerlemeye başlayacak. Sağ tarafta da zaten Sazlıbosna batı kısmı, önümüzdeki aylarda oranın da yolların açıldığını göreceğiz. Kesinlikle burada yer edinin arkadaşlar. Gerçekten yani ilerleyen süreçte Kayaşehir gibi keşke orada 100 metrekare, 200 metrekare yerimiz olsaydı. Şu an bakın orada 35-40 bin lira metrekare fiyatları.